Öldürürüm ulan seni. Lan seni! Şey! Ne oluyor? Öldürürüm lan!
Umut, Umut yapma dur.
Umut dur.
Abdullah Bey! Ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Kendinize gelin.
Yapılması gerekeni yapıyorum Ertuğrul Bey. Bu adam benim kızımı camdan attı.
Ne?
Kızım bunun yüzünden ölümden döndü.
Hadi oradan. Asıl kızın kendini attı. Sonra da suçu benim oğluma attı.
Ulan öldürürüm lan ben sizi. Öldürürüm lan!
Umut hayır, sakin.
Benim hiçbir suçum yok. Babama gelip oğlun kızımla evlensin diyen sen değil miydin? Bu kız sorunluydu. Bu herifle de ilişkisi vardı. Kızı bana kakalamaya çalıştı bunlar.
Umut hayır. Ulan bak karım hakkında doğru düzgün konuş.
Allah senin belanı versin.
Allah asıl sizin belanızı versin.
Yolarım seni.
Ertuğrul Bey, bunlar mafya. Bunun kardeşi oğlum bu inşaatın çatısından aşağı attı. Oğlum sizin yüzünüzden aylarca hastanelerde süründü be.
Az bile yaptı. Benim kızım komadayken bizden gizlediniz. Ne biçim insanlarsınız?
Mihri yalan. Yalan söylüyor bunlar. Bu herifi çulsuz diye beğenmedi bunlar. Kızı bana kakalamaya çalıştılar. Ben durumu öğrenince de kız kendini camdan aşağı attı.
Seni öldürürüm biliyor musun?
Abdullah Bey lütfen.
Seni şerefsiz seni!
Bırak Mustafa!
Abi yeter!
Bir durun! Bir durun, ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Burası benim evim. Her ne yaşandıysa yaşandı. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ayrıca benim evim intikam alınacak yer değil. Lütfen kendinize gelin.
Sizi çok ama çok ilgilendiriyor Ertuğrul Bey. Keşke kızınızın bu mahlukatla evlenmek üzere olduğunu söyleseydiniz.
Abdullah! Yeter artık. Yeter! Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Baba, hadi çıkalım baba. Umut tamam, tamam. tamam.
Abdullah Bey lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Tamam.
Abdullah Bey lütfen.
Oğlum, oğlum Allah aşkına ne olur.
lütfen sakin olun.
Ay çantam kaldı. Nursema yürü.
Benim yaşadıklarımı yaşamak istemiyorsan Bu pislikten hemen ayrıl. Sonra da kendine dikkat et.